Bu programda hem gülecek hem hüzünleneceksiniz. Dj Şekeroğlan sizler için memleket memleket geziyor. Çiftçimizin sesini sizler için ekrana taşıyor. Anadolu insanının kendine öz yorumlarıyla türkülerin tadına varacaksınız.
Yazımı kışa çevirdin, bak gözümden akan yaşa.
Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor.
Çiftçinin türküsünde buradayız.
Çiftçinin türküsünde buluşuyoruz.
Çiftçinin türküsünde biz de buradayız.
Çiftçinin türküsünde buluşalım.
Çiftçinin türküsünde buradayız. Dj Şekeroğlan ile Çiftçinin Türküsü Pazar saat 22'de Seymen TV ekranlarında.